Çalışanlar olarak bir hemen ateşinizi de ölçelim.
Ekmeklerimiz kapalı durumda.
Kolay gelsin.
Ürünleri gözlerimize seçiyoruz. En az temas, en az dokunuş.
altmış beş yaşından yirmi yaş altındaki gençler geliyor mu? Geldikleri zaman
altmış beş yaşında biri geldi, ben zaten aradım yüz elli beş.
E, tamam. Bizimkiler geldi, gereğini yaptı. Tamam, böyle bir şey olduğu zaman hemen yüz elli beş bilgi verirsiniz.
Murat Bey, maskesiz gelip alışveriş yapmak isteyen olursa nasıl önlem alıyorlarmış o konuda?
Maskesiz girişler kesinlikle yasak zaten. Bilginiz var. Kapıda zaten yazınız var.
Hayır, geldiklerinde e, alışveriş sokmuyor musunuz? Bir önleminiz var mı?
Maske veriyoruz zaten, kendi maske.
Ha, maske veriyorsunuz.
Sosyal duruş mesafeleri arkadaşlar. Bir buçuk metre, bir buçuk metre. Yine bu işletme uygulamış olduğu yine güzel bir uygulama. Görüyorsunuz çalışanlarla e, hizmet alanları arasına bir e, cam bariyer koyarak e, en azından etkileşimi azaltmışlar. Bu da güzel bir şey. Girişlerde el hijyenleri yine marketlerin girişlerinde. Yine en son çıkarken kasalarda hem çalışanlara hem hizmet alanlara e, orada yine el hijyenleri var. Olması gereken. Evet, teşekkür ediyoruz. Duyarlılık için.